Abi Arap'ın amına koyayım, video var elimde video. Bir canlı yayın açacağım, beni açınsana amına koyayım. Benim bir canlı yayını açınsana, bir video göstereceğim size. Kafayı yersiniz amına koyayım. Aç benim yayını. Aç aç, ne izleteceğim size bak şimdi bak. Direkt kız arkadaş, direkt karım gönderdi amına koyayım videoyu. Aç, şu an şok olacaksın abi. Abi açar mısın bir canlı yayını? Aç abi. Bak mevzuya bak amına koyayım. Direkt ben adamın izle abi şunu. İzle. Bak bak izle izle.
Gecikme yok mu sende?
Yok gecikme, izle. Bak abi ne yapıyor? Allah'ın Arabı ne yapıyor bak. Biz bootcamp'e atladık. Bootcamp'e beyaz kıyafetle iniyor. Bak abi. Bak yayına bak yayına. Adam beyaz kıyafetle bizim aramıza girip bizi öldürüyorlar amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi abi? Abi bu video nasıl bu saatten sonra biz oynayabiliriz ki? Bak adam beyaz kıyafetle kanka al WhatsApp'tan karım gönderdi ya. Beyaz kıyafetle girmiş bootcamp orospu evladı. Girmiş bizim orada vuran adamları kesiyor bak. Bak. Böyle bir saçmalık, böyle bir orospu evlatlığı olabilir mi ya?
Ulan adam araya girmiş ya.
Abi biz sabahtan beri böyle bir insanlara karşı şey yapıyoruz.
Abi tamam, daha fazla oynamayalım.
Atıyorum kanka sana.
Gerçekten oynamayalım. İnsanlar da adrenalinden dolayı birbirleriyle kavga etmiyor.
Atıyorum sana Burak.
Hiç devam etmeyelim.
Abi böyle bir şey olabilir mi? Burak yani biz burada şu
Bu adamlar bir de yayıncı abi. Bunu yayıncıyken nasıl yapıyorlar abi ya?
Discord'da toplatan 20 milyon takipçili adamlar var. 2 tane 3 tane velet 1100 izlenen adam gelmiş bizimle dalga geçiyor bizi ghostlaya ghostlaya. Bootcamp'e atlayacağımızı biliyor. Beyaz giyip adam kesiyor aramızda yani. Yani burada
Abi böyle bir adam nasıl hala yarışmada barındırılıyor ve yayın açıyor ya?
bu adam yayın açarak yapıyor bunu. Bak elimdeki videoya bak diyorum ya.